Flor arkadaşlar F sembolüyle gösteriliyor. Flor aslında sakat bir mineraldir. Yeri geldiğinde de söyleyeceğim. Halojen sınıfının ilk üyesidir. Florürdür. Mesela diş macunlarında falan da çok fazla denk gelirsiniz. Florürlü diş macunu diye. Değişik bir olay anlatayım arkadaşlar size. Biz normalde dişlerimizi fırçalarken hep ne yapıyoruz? Macunlarla fırçalıyoruz. Küçüklükten falan alıştırılıyor. Devam ediliyor. Neredeyse herkeste de dişini fırçalasa bile bazen ağız kokuları oluyor. Ağız kokusu devam etmiş oluyor. Birçoğunuz da bilir bu mevzuyu. Size ilginç bir olaydan bahsedeceğim. Mesela küçük çocuklarda yemek yemeye başladıkları zaman çocuklar neredeyse her şeyi yiyorlar. Bak her şeyi yiyorlar. Ne versen yiyorlar yani. Senden daha fazla şey yiyor. Hatta yola böcek görürse onu bile ağzına atıyor çocuk. Hiçbir bebeğin ağzının koktuğunu gördünüz mü? Hiçbir bebekte ağız kokusu gördünüz mü? Muhtemelen görmemişsinizdir. Eski zamanlara gittiğinizde eskideki insanların ağızlarının böyle çöplük gibi olması lazım değil mi? Niye? Macun yok, bir şey yok. Hiçbirisinin ağız kokusu öyle yoktur. Çünkü hiçbir yazıda böyle bir şey geçmiyor. Yoksa söylerdi çok kötü ağız kokuları falan diye. Ben size olayı söyleyeyim arkadaşlar. Eskide bir temizlik yöntemi vardı. Misvak temizliği vardı değil mi? Ve küllerimiz var. Meşe odunu var ya arkadaşlar. Meşe odunun külünü temizlik amaçlı kullanıyor. Eski hatta anneanneniz falan köy ortamlarında belki hala yapanlar da vardır. Genelde kıyafetleri falan da aynı şekilde külle yıkarlar. Dersiniz hocam külle yıkanır mı? Daha önceden anlatmıştım ya arkadaşlar. Metal oksitlerin bazik ortamda hidrolizlenmesi sonucunda sabun oluşur. Doğal sabunu elde ediyorsunuz. En doğal, en doğal sabun. Eskiler o külleri, hatta komşu komşunun külüne muhtaçtaki külden bahsediyorum. O meşe odunu külünden bahsediyorum. Bu misvakları değdirip onunla diş fırçalarlardı. Ağızda arkadaşlar bir ağız florası vardır. Normalde bir nikotin gibi düşünün arkadaşlar. Kendi ürettiğiniz ağız kokusunu engelleyen bir doğal yapınız vardı. Dışarıdan bir florür girerse o doğal yapı sentezlenmeyi kesiyor. Diyor ki bol miktarda geliyor zaten, gerek yok. Florür bunu engelliyor. Engelledikten sonra ağzın artık o florayı, yani kendi ağız florasını oluşturamıyor. Bu yüzden ne yapıyorsun? Dışarıya bağımlı kalıyorsun. Yani bu sefer ne yaptın? Şeye mecbur kaldın artık, diş macununa mecbur kaldın. Peki hocam biz şimdi misvakla ve külle temizlesek o florür tekrar ürer mi? Artık geçti. Yani o mevzu patladı gitti gençler. Çok ilginçtir gerçekten. İşte biz buna mesela şey diyoruz. Hani emperyalizm derler ya, işte o mevzu bu mevzu oluyor. Dışarıya bağlı kalmış oluyorsun. Ve bir şekilde bu çarkın içerisine giriyorsun. Daha sonra çıkamıyoruz. Çıkmaya çalışıyoruz ama olmuyor. Mesela anneannelerinize falan söyleyin. O külle yıkadıkları çamaşır bembeyazdır, pamuk gibidir. Ve o elektrik üretimi yoktur. Biz petrol türevlerinden şu anki deterjanlarla üstümüzü yıkıyoruz ve yürürken sürekli elektriklenme yaşıyorsun. Sağa sola kıvılcım atıp duruyorsun aslında. Onların sebeplerinde deterjanların çok büyük etkisi var onlarda. O deterjan mesela kaza çıkartırken birçoğunuz da çıtır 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 diye çarpa çarpa çıkartırsınız. İşte sebepleri bunlar arkadaşlar. Petrol ve türevleri Yoğun bir miktarda statik elektrik yüklüyor. Bu da daha doğrusu bütün insanlarda strese, gerilime, öfkelenmeye de sebebiyet verebiliyor. Yani o yüzden insanlar hani dağın başına gittiğinde o huzur buldum diyor. Negatif enerji verebilecek hiçbir şey yok. Birçok şeyini doğal kullanıyorlar çünkü. Flor da bunlardan bir tanesidir.